Herkese selam, Mödy'ye hoş geldiniz. Bugün kıyır kıyır ağızda dağılan tereyağının, esmer şekerin ve elmanın mükemmel uyumuyla enfes elmalı crumble tarifini yapacağız. Lezzeti ve hafifliğiyle kahvelerinizin eşlikçisi olacak, bir de sade dondurma ile servis ederseniz yıldız tatlılardan biri. O zaman haydi başlayalım. Malzeme listesini açıklama kısmından bakmayı unutmayın. İşe ilk olarak temiz bir kaseye unumuzu almayla başlayalım. Üzerine küp küp doğradığımız tereyağını ve bir tutam tuzu ekleyelim. Unumuzu ve tereyağımızı iyice harmanlayalım. Bu aşamada un ve tereyağını parmak uçlarımızla bozuk para sayar gibi kaydırarak olabildiğince kırıntı haline getirelim. Görüntü tamamen toz badem şeklini alana kadar aynı işlemi tekrar edelim. Üzerine toz şeker, esmer şeker, birkaç damla vanilya özü veya vanilin ekleyelim. Tekrar parmak uçlarımızla karıştırmaya devam edelim. Bu aşamada amacımız hamuru bir bütün haline getirmek değil. Unutmayın, tamamen toz formunda sabit tutmaya özen gösterin. Crumble'ımızı hazırladıktan sonra elmalarımızı hazırlama işlemine geçelim. Tüm elmalarımızı yarım ay şeklinde ince ince doğruyoruz. Derin bir kaseye alıp üzerine toz şeker, toz tarçın, limon suyu ve limon kabuğu rendesini ekleyerek elmalarımızı kırmadan iyice karıştırıyoruz. Ben farklı elma çeşitlerini kullanmaya dikkat ediyorum. Çünkü farklı elmaların kullanılması her zaman aroma olarak daha iyi bir lezzet verdiğini düşünüyorum. En zevkli kısma geçiş yapıyoruz ve bir pişirme kabının alt kısmına crumble'ımızın üçte birini eşit bir şekilde döküyoruz. Elmalı crumble'ımızı piştikten sonra pişirme kabından alırken daha rahat olması için sadece alt kısmını hafifçe bastırıyoruz. İnce ince doğradığımız elmalarımızı karışık bir şekilde diziyoruz. Ara katına tekrar crumble'ımızdan serpiyoruz. Tekrar elmalarımızı karışık şekilde diziyoruz ve elma harcımızın dibinde kalan sosunu da üzerine gezdiriyoruz. Sosu kullanmamazlık etmeyin çünkü lezzeti bu kısımda saklı. Son olarak kalan tüm crumble'ımızı elmaların üzerine eşit bir şekilde serperek tüm elmaların üzerini kapatıyoruz. yüz doksan derecelik fırında üzeri kızarana dek pişiriyoruz. Hafif ılıdıktan sonra tüketebilirsiniz. Ben biraz sabırsızlandığım için hızlı bir şekilde tüketmiş olabilirim. Ama ılık olarak lezzeti çok daha iyi ortaya çıkıyor benden söylemesi. Yine de siz bilirsiniz. Kanalıma abone olup beğenmeyi ve açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak Instagram'da da beni takip etmeyi unutmayın. Deneyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.